Sevgili perdeciler, tarihler 10 Aralık 2024'ü gösterirken Çateks'in Büyük Kocaeli etkinliğinin 3. gününden günaydınlar. Sabah saatlerindeyiz ve Afyonlu bir perdecimizi uğurlamak üzereyiz. Perdecimizi izninizle hep birlikte tanıyalım. Efendim günaydın, merhaba.
Günaydın, merhabalar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum hanımefendi.
Evet, biz sizi şöyle bir Afyon'a götürelim, sizi tanıyalım istiyoruz. Önce isterseniz adınızı, soyadınızı bağışlayın bize.
İsmim Mustafa, soy ismim Çakal. Afyon'da perakendeci bir perdeciyiz. Perde Dünyası olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Kaç yıl oldu?
Aşağı yukarı 10 yılı aşkındır perde sektöründeyiz.
Maşallah, maşallah. Ve birazcık sohbet ettik sizinle bu programdan önce. Aktif bir perdeci olduğunuzu dile getirdiniz. Aktiflikten kastınız nedir mesela? Daha mı sosyalsiniz? Daha mı araştırmayı seversiniz?
Araştırmaya çok fazla eğilimimiz yok. Çateks bizim için yeterli. Onun haricinde tabii ki her daim aktif olmak iyidir.
Peki, Çateks'le benim anladığıma göre daha önce de tanışıklığınız var.
Tabii ki uzun zamandır Çateks'te çalışıyoruz ve yeterli ürünleri var.
Evet. Peki, bu kadar ürün alma sebebinizi de sormak istiyorum sizden.
Değerli mallar, her daim koşan hızlı mallar tezgahımızda beklemiyor ancak yetiştiriyoruz.
Çateks yeterli dediğinize göre ben şu cümleleri hemen kendime doğru yontmak istiyorum. Bir perakendecinin istediği nedir bir toptancıdan?
Bir perakendecinin istediği, böldüm kusura bakmayın. İlk önce bir grup üründe devamlılık, iki yeterli grup çeşitlilik.
Yeterli diyorsunuz.
Yeterli tabii.
Evet. Ve lojistiği güçlüyse, size zamanında ürün yolluyorsa, ürününün arkasında duruyorsa, ikide bir fiyatlarla oynamıyor, sürekli uzun bazda bir fiyat istikrarına sahipse ve ürünlerin devamını bulabiliyorsanız, özellikle de iletişim, güler yüzlü hizmet, bir perakendeci başka neler ister? Bütün bu vasıfları Çateks'te gördünüz mü?
Söylediğiniz bütün kriterlerin hepsini de uyguluyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Bölgenize gelen var mı efendim?
Tabii ki.
Kim geliyor?
Bölgeye Metin Bey geliyor şu an. Metin Bey'le çalışıyoruz.
Evet. Efendim biz de o zaman sizi daha fazla tutmak istemiyoruz. Güle güle bu ürünleri satın. Keyifli satışlar diliyoruz. Hayırlı bol kazançlar diliyoruz. ÇATEKS burada. ÇATEKS Bursa'da üretmeye devam ediyor sizler için. Adana'dan pazarlamaya devam ediyor. Aslında ÇATEKS burada derken ÇATEKS tüm Türkiye'de. Bunu tekrar sizin de aracılığınızla, bu programın aracılığıyla herkese duyuralım. Ve bu arada ÇATEKS etkinliklerine devam edecek. Kocaeli'nden sonraki durağı da Batı Karadeniz, bilginize.
Teşekkür ederim efendim.
O zaman Çateks'e bir anı bırakalım. Kameraya yüzünüzü dönün. Eski yılı bitiriyoruz. Yeni yıla merhaba diyeceğiz. Elbette güzel umutlarımız var. Ama partnerlerle, doğru partnerlerle yol alırsak yıllar da güzelleşir. O yüzden sizden bir mesaj rica ediyorum.
ÇATEKS ailesi olarak herkesin yeni yılını kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar.
Saygı bizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili sektör mensupları, biz güzel karelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.